Beknaz aldı önüne, vuracak, sert şut. Bir vuruş, mükemmel bir gol! Harika bir gol! Beknaz! elli sekizinci dakika. Ne güzel vurdu. Harika vurdu. İçeriye doğru kat etti. Ali, Ali şimdi verdi pasını. Emirhan çevirdi. Gol pozisyonu. İkinci gol geldi. İkinci gol geldi. Beknaz attı.
Beknaz topun gerisinde. Kalede Mehmet Dikali. Beknaz kaleciyi ve topu ters köşelere yolluyor. Tekrar Galatasaray'da Emirhan Kaya. Emirhan Kaya'dan şık hareketler Özgür Baran. Emirhan solda bir boşluk. Berat Efe. Berat Efe içeri ve top çizgiden çıktı. Atak sürüyor Galatasaray'da. Emirhan Kaya, Beknaz. Bir vuruş daha geldi, top ağlarda dört bir. Emirhan Kaya topu Özgür Baran ortası ve top ağlarda. Beşinci gol geldi Galatasaray'dan. Başarılı. Emirhan Parmaksız hata geldi. Galatasaray kaptı topu. Beknaz kaleye baktı, vurdu. Mükemmel gol Beknaz'dan. Tam doksana yol.
Yan, yanında Caner vardı, yardıma gelmişti Caner. Son çizgiye kadar indi. Caner ceza alanı içinde. Şimdi çevirdi. Bir vuruş ve top ağlara gitti Beknaz. Beknaz Almazbekov. altmış altıncı dakika. Skor iki sıfır oluyor. Çok iyi getirdi Caner. Çevirdi. Beknaz'a sadece vurmak kalıyor. Skor iki sıfır oldu. Şimdi Caner kazandık topu. Caner. Sol tarafta Beknaz. Kaleciyle karşı karşıya. Beknaz vuruyor direkt ve gol! Top ağlara gidiyor. yirmi dokuzuncu dakika, skor bir sıfır oluyor. Beknaz. Oyuncuları alana, ceza alana girmemeleri konusunda uyardı. Beknaz işaret verildi. Beknaz geliyor. Beknaz ve eşitlik var maçta bir kez daha. iki iki. elli altıncı dakika. Beknaz'ın penaltı golü. Tekrar denge geldi maça. Beknaz bir vuruş, harika gol. Beknaz Almazbekov. Harika bir gol. İğne deliğinden geçirdi o topu. yetmiş ikinci dakika. Çok güzel vurdu. Barajın hemen yanından geçti top ve ağlarla buluştu. Üçlemeyi yapıyor Beknaz Almazbekov. Kendisinin ve takımının üçüncü golü. İşaret verildi. Beknaz. Beknaz ve dört sıfır.
Zeki. Önündeki rakibini geçti. Zeki'den Beknaz'a. Beknaz kaleciyle karşı karşıya. Beknaz'ın golü. Beknaz'ın golü geldi. Ters köşeye attı kaleciyle topu ve üç sıfıra getirdi durumu. Beknaz Almazbekov.